Efsanevi telefonlar vardı o zamanlar. Kayakıran otuz üç on, yirmi bir çift sıfır, Siemens'in abidik gubidik telefonları, sonradan yükselişe geçen Samsung'un fakirin zengin telefonları, Express Müzik Nokia'lar, Sony Ericsson'lar vesaire. O zamanlar kontörler vardı ve pahalıydı. Sevgiliye aklımdasın demek için çağrı atılırdı. Arkadaşlarla da yapılırdı bu. Manası yoktu ama. Yani değinmek istediğim konu, telefondaki oyunlara sarmıştı herkes. Deli gibi yılan oynuyordu. Ve rekorunu ortamda söyleyerek göz kabartıyordun. Ta ki birisi senin rekorunu geçene kadar. Bir de becerebilenine rastlayamadığım kızılötesi teknolojisi vardı. Abicim siz bunu kullanmayalım diye mi yaptınız? Öyleyse amacınıza ulaştınız da. Arkilerle toplanınca E iki yüz elliden şarkı açıp avucun vasıtasıyla şarkının daha yüksek sesle çıkmasını sağlardık. Manyak teknolojilerimiz vardı. E iki yüz elli ses yükseltme şifresini bilenler yorumda kendini belli etsinler. <laughs> sıfır nokta Facebook ile beleş bir şekilde az Facebook'ta da takılmamıştık. WhatsApp M S N'i görse diz çöker tövbe ister. Gerçekten böylesi bir daha gelmedi. Titreşim ile karşındakini uyarmak mı dersin? Şerefsizlik olsun diye sen yazarken karşındaki su balonu fırlatan hareketli emoji göndermesi mi dersin? Statüs kısmında dinlediğin şarkıyı gösterip hoşlandığın kişinin seni anlamasını beklemek mi dersin? Ah daha neler neler. M S N konusunu araştırmalarımı yaparken bulduğum bu görsel ile bitirmek istiyorum. Şöyle dönüp bir arkamıza baktığımızda o zamanlar gerçekten mantıksız ve göz kanatan şeyler giyiyormuşuz. Abicim liseye giderken beyaz gömleğin altına sweatshirt giymek nedir? Tamam ben de yaptım. Keyifliydi ama hiç güzel görünmüyordu. Ve hiçbir moda anlayışıyla uyuşmuyordu. Peki kadınların paçalı güvercini andıran ve erkeklerin de çuvalı andıran bol ve düşük bel pantolon modasına ne demeli? Nelere maruz kalmışız ya Rabbim. Bu zamana ait sevdiğim şeyler Converse ayakkabılar, pantolonlara asılan zincirler, kargo pantolonlar diyebilirim. O zamanlar takoz gibi kalın cihazlarla uzay çağında yaşadığımızı sanıyorduk. Laptoplar yeni yaygınlaşmıştı. Ortamda çantandan çıkarıp kapağını açıp kaldığın yerden devam etmek mi? Wow, bayağı havalıydı. Her yer internet kafe kaynıyordu. Babalarımız kahveye, bizse internet kafeye giderdik. yüz yirmi sekiz megabaytlık U S B'miz ile internet kafeden oyunun ikonunu kopyalayıp oyunu çaldığımızı düşünürdük. Sizi bilmem ama ben yaptım bunu. Eğer siz de yaptıysanız yorumlarda belirtin. Yalnız bırakmayın beni. Knight Online, Metin iki, Counter, Underground serisi, G T A Vice City ve San Andreas. Ah gözümde canlanır koskoca mazi. Evdeki bilgisayarımızdan internete bağlanmak tam bir ölümdü. Hadi size hatırlatayım o sesi.
Korsan C D'ciler en yakın kankilerimizdi. Film, oyun, hatta kişisel gelişimimizi sağlayacak içeriklere sahip filmler. Onlardan satın alırdık C D'lerimizi. Korsan C D'cilerin klişe lafları vardır. Herkes bilir. Heh, işte onları yorumda belirtelim. Kulaklıkla müzik dinlemek bayağı havalıydı o dönemlerde. Şarkıları C D'ye doldurur, takoz gibi Discman ile müzik dinlerdik. C D'leri biraz hor kullanırsanız bir ay kullanamazdınız bile. Sürekli kolonya ile silip ölü C D'yi canlandırmaya çalışırdık ve bu işlem cidden işe yarardı. Neyse ki sonrasında imdadımıza küçük M P üç player'lar yetişti. Pratiklerdi ve C D derdi yoktu. Sonrasında iPod muadili M P dörtler çıkmıştı ama M P üç kadar popülerlik kazanamadı. Şarkılarımızı LimeWire'den indirirdik. Torrent'in babasıdır ha. Player olarak da Winamp kullanırdık. Ses dalgalarını gösteren çubuklar hala gözümün önüne geliyor. Bu konuya gelmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi dizi filmler vardı, şimdi hakkını yemeyelim. Avrupa Yakası, Kurtlar Vadisi, Ekmek Teknesi, Acı Hayat, Çocuklar Duymasın ve hala günümüze kadar bölüm sonu canavarı gibi devam eden Arka Sokaklar. Acun Firarda ile Acun'un yıldızının parladığı dönemlerde. Efsaneyi hatırlayalım.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So
<laughs> Now I'm holding him back.
holding, <laughs> what kind of holding abi? <laughs> Okay, you you keep on holding. <laughs> Abi <laughs> şaka mı bu abi? Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Fear Factor, Var mısın Yok musun, Survivor gibi programları Türk halkının seveceği şekilde uyarlayarak bugünkü başarısının temellerini atmıştır. Parmaktan sonra devam ediyoruz. Mehmet Ali Erbil programları der susarım.
Peki hangi topu istiyorsunuz?
Ben olsam e, büyük topu seçerdim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Araba hangisindeyse en büyük top o.
Aa, tut, tut, gel, tut, tut.
Hayır, hayır, hayır. Herkes kendi topunu tutsun. Araba hangisindeyse en büyük.
Sakın kanmayın. Hiç fark etmez. <laughs> Topuna sahip çık topuna.
Evet, acaba hangi topta?
İnsanoğludur bu. Hep ha. Yeter ki.
He's asking if you know what he's asking if you know what Turkish.
Do you know birdir bir?
What, what's beer to beer?
One is one.
Birdir bir ya.
It's the Turkish children's game.
Mehmet Ali göstersene birdir bir nedir? Birdir bir.
Bir bir.
I think.
Birdir bir.
For example,
He's showing it to you.
eh, for example, you are the Domaling.
Wait, wait, you, you do it. Okay, you, you do that part?
No problem.
Okay, yeah. Uh-huh. That's how I like it. <laughs> I like Chucky.
Bak beğenmiş oyunu. Düşünsene.
Popstar, Akademi Türkiye ve onun özentileri farklı farklı ses yarışmaları. Millet çılgın gibi çoluğunun çocuğunun rızkını sevdiği yarışmacıya S M S atarak harcıyordu. yüz beş Bayhan'ı hatırlayan kral kardeşlerim burada mı? Çok ekmeğini yiyenler oldu o programın. Popstar Abidin, Akademi Türkiye Pınar Aydın, Akademi Türkiye Özgür ve rahmetli Barış Akarsu. Ha bir de müzik kanallarında eşe dosta selam söyleme, sevgiliden özür dileme furyası vardı. Peki ya reklamlar? Hadi bir göz atalım.
Eti Gofreti'den popülist kampanya. Şimdi Eti Gofreti yiyen herkese hava bedava, su bedava. Eti Gofreti. Etinin çikolatalı gofreti. Boş yok. Fındık parçacıklı Eti Gofretilerin hepsinin içinde fındık parçacıkları var. Eti Gofreti. Etinin çikolatalı gofreti. Eti Gofreti'den inanılmaz bir fırsat daha. Bitter çikolatalı Eti Gofretilerin kulakçıklarını kesin, saklayın, bir gün lazım olur. Eti Gofreti. Etinin şimdi de bitter çikolatalı gofreti.
Bir adam vardı, canı sıkılan, canı sıkılan, canı sıkılan. Turkcell im geldi, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti, sıkıntı gitti.
Turkcell imleydi, cep interneti.
Aklına bir soru takılırsa, bu da canını sıkarsa cevabı Turkcell İm cepte cevapta. Her çeşit soruya cevap için cepten vap nokta turkcell im nokta com nokta tr'yi tıkla.
Vallahi bu konuda herkesten farklı şeyler duyuyorum ama kesinlikle en popüleri olan Kur'an'ı yırtan kızın hikayesidir. Onun dışında Eminem'in kendine blowjob yapmak için kaburgalarını aldırması mı dersiniz? D J Akman'ın ezanı remix yaptığı için öldürülmesi mi dersiniz? Üniversitede kızlar teklif ediyormuş diyenler mi dersiniz? Metalcilerin kedi kestiklerini diyenler mi dersiniz? Ah bu kulaklar neler duydu. Sanırım günümüzdeki gibi medyaya erişim kaynaklarının sınırlı olmasından dolayı kaynaklanıyor olabilir bunlar. iki binlerde çocukluk keyifliydi. Hala doksanların sokakta oyun oynama kültürünü barındırıyordu. Ama imkanlar müthiş olmasa da kesinlikle daha iyiydi. Anneden ekmek arası salmasını istemek. Tadı damağımda hala. Cipslerden çıkan tasolar. Bakkallarda satılan Yu-Gi-Oh! Beyblade, futbolcu kartları, torpil, kız kaçıran, güzel oyuncaklara ulaşabilmek daha olasıydı. Uzaktan kumandalı arabalar, boncuklu tabancalar. Zenginseniz Nerf gibi oyuncaklarla oynayabiliyordunuz. Uçurtmalar uçurur, bisikletlerimizi kendi çabalarımızla güzelleştirirdik. Güzel zamanlardı, özlüyorum valla. iki binli yıllarda birkaç alanda iyi dereceler aldık. Eurovision'da Sertab Erener'in şarkısıyla neydi onun adı ya?
Şarkının adı neydi? Ebru var Berken abi.
İle birinciliği kazandık. Sonrasında Athena, Kenan Doğulu ve Hadise ile dördüncülüğü kazandık. iki bin yılında Galatasaray UEFA Kupası'nı aldı. iki bin iki yılında Türkiye Dünya Kupası'nda üçüncü oldu. iki bin sekiz yılında ise Türkiye Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü oldu. iki bin bir yılında on iki Dev Adam Avrupa ikinciliğini kazandı. Ve Azra Akın'ın Dünya Güzeli seçilmesi. Bence hiç de fena değilmiş. Dünyaya adımızı az çok duyurmuşuz. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.